Şov başlasın o zaman. Her videoya başlamadan önce yaptığımız gibi bir hatırlatmayla başlayalım. Atom gram, iyon gram, molekül gram ve formül gram ifadeleri ne anlama geliyor aslında? Çok basit sevgili dostum. Bir atom gram demek aslında mol demek. Ama kimin molü? Atomun molü demek. Yani burada bir atom gram ifadesinden sonra böyle bir molekül göremezsiniz. Ya da şöyle bir iyon göremezsiniz. Veya şöyle bir iyonik bileşik de göremezsiniz. Sadece atom gram ifadesinden sonra bir atom görünmesi gerekir. Yani bir atomun bir mol olduğunu anlatır bir atom gram. Eğer 2 atom gram deseydi o zaman da 2 mol olduğunu anlatacaktı bana yanında yazılan atomun. Bu kadar basit. Aynı şey iyon için de geçerli. Eğer burada bir iyon gram görüyorsanız burada yine dediğimiz gibi formül veya molekül göremezsiniz. Dikkat edin. Formül dediğimiz bileşiktir ha. İyonik bileşiklerin tamamı bunların hepsi formüldür mesela. Bu arkadaşlarımızı molekül gram olarak ifade edemeyiz. İyonik bileşikse formül gram, bir molekül görüyorsam molekül gram, bir iyon görüyorsam iyon gram şeklinde ifade ediyorum onların mol sayılarını. Tabii ki iyon dediğimiz zaman illa atomik iyon da olmayacak. Böyle çok atomlu iyonlarımız vardı hatırlarsanız. Onları da yine iyon gram ifadesiyle anlatırız. Mesela burada bir 2 iyon gram nitrat görüyorsam bu ne anlama geliyor? 2 mol nitrat demektir. Aslında 2 mol nitrat iyonu demektir bu. Bu anlama gelir. Bu kadar basittir. O yüzden bu ifadeleri karıştırmayacağız. Bir molekül gram için örneğin suyu kullanabiliriz. Suyun Na tane olduğunu gösterir. 1 mol su molekülü olduğunu gösterir ve aynı zamanda iyonik bileşikler için de formül gramı kullanıyoruz. Öyleyse hemen başlayalım serüvenimize. Temel kavramlarla başlayalım. Demir 56 üzerinde bir sayıyla görünüyor. Bu simgesinin belirttiği aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Avogadro sayısı bilgisini de vermiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar toplam nükleon sayısını anlatıyor. Ne demekti nükleon yani? Çekirdekte bulunan proton ve nötron sayılarının toplamı. Aynı zamanda ben bu değeri kütle numarası olarak da biliyordum. Öyle öğrendim atomun yapısında. Kütle numarası diyordum. Adı üzerinde kütle numarası bana ne anlatıyor yani? Bir tane nükleon yani bir tane proton veya nötron. Bir tane nükleon eğer bir AKB ise nereden biliyorum bunu? Bir önceki videomda öğrendim. Sebebini de anlattım. 1 mol nükleon eğer 1 gram anlamına geliyorsa, böyle tartılıyorsa, eğer bu ifadelere bakarsam Ben demir için bir tane demir atomu 56 AKB'dir. 1 mol demir atomu da 56 gramdır diyemiyor muydum? Elbette ki öyle diyordum. Bu temel bir ilişkiydi. Eğer bunu anlamadıysan konu anlatım videosunda dönüp tekrar bakabilirsin. Hemen bakalım artık şıklara. 56 gram demir 1 moldür diyor. Şimdi söyledik. 1 mol nükleon 1 gramsa demirin 1 molünde 56 mol nükleon olacağından o da 56 gramdır. Bu doğru bir ifade. Hemen geçiyorum B şıkkına. 1 mol demir atomu 56 AKB'dir diyor. Ya hadi oradan. A şıkkına doğru dersem B şıkkına nasıl doğru diyeceğim? Gramla AKB aynı şey mi? Burada diyor ki 1 mol demir 56 gramdır. Burada diyor ki 1 mol demir 56 AKB'dir. Bunun hangisi doğru? Tabii ki A şıkkı doğru. 1 molü 56 gramdır. Bir tane demir atomu 56 AKB'dir. Bir tane. O yüzden B şıkkı yanlış olacak. Hemen geçiyorum bir başka soruya. 1 mol C2H5OH molekülünden bahsetmiş. Kim bu? Etanol molekülü ve bu molekülün içerisinde bulunan hidrojen, karbon ve oksijen atomlarının nükleon sayılarını vermiş. Yani bu ne demek? Kütle numaralarını vermiş bana. Bunlar bana ne anlatıyor? Bir tane hidrojen 1 AKB, 1 mol hidrojen 1 gram. Bir tane karbon atomu 12 AKB, 1 mol karbon atomu 12 gram. Bunu anlatıyor bana. Öyleyse bu molekülün kaç gram ve kaç AKB olduğunu rahatlıkla hesaplayabilirim. Bakın molekülümden kaç tane var? 1 mol var. 1 mol. Öyleyse bu molekülün içerisinde bulunan atomların miktarlarını ve ağırlıklarını hesaplayalım. Yani atomların ağırlığını verdiğini biliyoruz moleküle. 1 mol molekül var elimde. 1 mol molekülde kaç mol karbon atomum var? 2 mol karbon atomu var, öyle değil mi? Bakın burada 2 tane karbon olduğunu görüyorum. Peki kaç mol hidrojen atomum var? Bakın burada hop 5'i görüyorum ama dikkat! Burada oksijenin yanında bir tane daha hidrojen var. O yüzden toplamda kaç hidrojenim var? 6 tane hidrojenim var. Öyleyse hemen buraya 6 mol yazabilirim. Yani bir tane molekülde 6 tane hidrojenim var. Dolayısıyla 1 mol molekülde de 6 mol hidrojenim olması gerekiyor. Peki kaç mol oksijen atomu var 1 mol etanol molekülünde? Bunu da hemen yazalım. 1 mol, çünkü her bir molekülde bir tane olduğuna göre 1 mol molekülde de 1 mol oksijen atomu olacak. Peki hangisinin kaç mol olduğunu buldum. Bunların mol ağırlıklarını da biliyordum değil mi? Karbonun 1 molü 12 gramdır. Oksijenin 1 molü 16 gramdır diye burada ifade ettiklerini biliyorum artık. Öyleyse sadece yerine yazacağım. 12 gram kaçı? 1 molü. Bunları çarpacağız. 1 molü 1 gram. Öyleyse bu arkadaşın da 1 molü 16 gramsa bu ifadeleri aslında birbirleriyle çarpıyoruz. Yani 24 gram karbon, Toplamda 6 gram hidrojen ve 16 gram da oksijen atomundan meydana geliyor bu molekül. Öyleyse bu molekülün toplam kütlesi ne oluyor? 30 artı 16'dan 46 gram bölü mol. Neden gram bölü mol diyorum? Çünkü bir molünün ağırlığını buldum değil mi? Bakın dikkat edin. Bu bileşiğin bir molünün kütlesini bulduk aslında aynı zamanda. Bir molü kaç grammış? 46 grammış. Peki bir molü kaç AKB'dir? 46 AKB mi yazacağım? Aman diyeyim he, sakın. Bir tanesi 46 AKB'dir. Bu molekülün bir tanesi 46 AKB'dir. Aynı hesaptan dolayı ama bir molü 46 gram. Peki 46 gram kaç AKB'dir? Hatırlarsanız bunlar sadece bir birim dönüşümüydü ve söylemiştik. 46 gram AKB'nin Na katı olacaktır. 46 çarpı Na AKB olacaktır. Yani AKB'nin 6 çarpı 10 üzeri 23 katı olacak. Yani ne anlama geliyormuş? 46 gram eşittir 46 çarpı 6 çarpı 10 üzeri 23 AKB olacak. Yani bu değeri çarp diyor bana aslında. Bu ifade de bana 276 çarpı 10 üzeri 23 AKB olduğunu gösterir. Bunu bana 2,76 çarpı 10 üzeri 25 olarak da gösterebilir. Bunların hepsi doğrudur. Kısaca burada dikkat etmem gereken şey nedir? Gramın AKB'ye dönüşümü nedir? Neyi ifade eder 1 gram ve 1 AKB? Bunları kaçırmayacağım. Bir maddenin 1 molü gram cinsinden ifade edilebilir. Bir tanesi de AKB cinsinden ifade edilebilir ama bu böyle bir şart anlamına gelmiyor öyle rahat ifade edildiğinden. Çünkü gördüğünüz gibi eğer 1 molü AKB cinsinden ifade etmek istesek 276 çarpı 10 üzeri 23 AKB dememiz lazım. Onun yerine 46 gram deyip işin içinden çıkıyoruz. Gayet basit. İşte AKB ile gram bu şekilde bir birim dönüşümüdür. Kütle birimi dönüşümü tıpkı tonla miligram arasındaki dönüşüm gibi. Bunları birbirine karıştırmayacağız. Hemen geçiyoruz bir başka soruya. Artık biraz daha hızlı çözmenin vakti geldi. Yukarıdaki maddelerin kütlelerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı nasıl olmalıdır demiş ve bana hidrojen atomunun kütle numarasını vermiş. Bu ne anlama geliyordu? Bir tane hidrojen 1 AKB, 1 mol hidrojen ise 1 gramdır. Bunu anlatıyordu bana bu bilgi. Hemen bakalım o zaman birinci maddeye bir tane hidrojen molekülü diyor. Peki bakıp hesaplayalım. Bir tane hidrojen molekülünde kaç tane hidrojen atomu vardır? 2 tane. Bakın bir tane hidrojen molekülünde 2 tane hidrojen atomu vardır. Çünkü hidrojen molekülü 2 hidrojen atomundan meydana geliyor. Öyleyse bunun kütlesi nedir? Kütlesini yazalım yanına da. 2 tane Hidrojen atomunun kütlesini neyle ifade edeceğim dedim az önce? 2 AKB ile ifade edeceğim dedim. Peki geçelim ikinci önermeye. Birinci önermeyi hallettik. İkincisinde de diyor ki 0,1 mol hidrojen molekülü var. Şimdi 0,1 mol hidrojen molekülünde kaç mol hidrojen atomu var? 0,2 mol hidrojen atomu yok mu? Biz burada ne dedik? 1 molü 1 gramdır. 0,2 molü kaç gram olacak o zaman? O da 0,2 gram olacak. Bunu bu şekilde yazabilirim. Peki geçelim 3'e. 3'te bana diyor ki 1 mol hidrojen atomu. Kaç tane hidrojen atomu varmış? 1 mol. Kütlesini ödeyecek bunun 1 gram edecek. Peki şimdi soru şu. Gram mı büyüktü AKB mi? Tabii ki gram büyüktü. Ne demiştik? 1 gram AKB'nin Na katıdır demiştik. Yani Avogadro sayısı kadar katıdır AKB'nin. Böyle bakarsak artık 3 büyük 2 büyük 1 ilişkisinin rahatlıkla görülebileceğini söyleyebilirim. O yüzden cevabımız A şıkkı. Gayet temel bir sorudur. Denemelerde gelebilir. Bilginize. Geçiyorum bunu da. 3 molekül gram N2O3 toplam kaç mol atom içerir diye sormuş bana. 3 molekül gram diyor. Peki molekül gram neydi? Hatırlayın arkadaşlar. Bize bir molekülün kaç mol olduğunu söylüyordu bu ifade. Yani 1 molekül gram 1 mol moleküldü. 2 molekül gram 2 mol moleküldü. Tabii ki 3 molekül gram da 3 mol molekül anlamına geliyor. Yani diazot trioksit dediğimiz molekülden 3 mol varmış. Peki bunun toplam kaç mol atom içerdiğini nasıl hesaplıyorduk? Eğer molekül 3 mol ise hemen şöyle yazıyorduk, hatırlıyorsunuz, artık kusacaksınız bunu yapmaktan. Ama yapacağız, her seferinde lazım oluyor çünkü. Eğer böyleyse azotun toplam kaç mol olduğunu görüyorum. 2 çarpı 3'ten 6 mol olduğunu görüyorum. Peki oksijen toplam ne kadar bunun içerisinde? 3 çarpı 3'ten. Çünkü formülün içerisinde 3 tane var. Öyleyse 3 mol ile 3'ü çarpacağım. Toplamda 9 molde oksijen atomu var. Peki toplam kaç mol atom içeriyormuş? İkisini de toplayalım bakalım. 15 mol atom içeriyormuş. Toplam 15 mol atom içerir diyebiliriz. Peki kaç gramdır diye soruyor. Kaç gram olduğunu nasıl hesaplıyorum? Bu atomların kaçar mol olduğunu biliyorum artık içeride. Ve her birinin bir molünün kaç gram olduğunu da biliyorum. Eğer öyleyse bunları birbiriyle çarpacağım. Yani 6 mol azot atomu bulunuyorsa her bir molü 14 gram olduğu için azot atomunun bunları çarptığımda birbirleriyle azot atomunun toplamda 84 gram etmesi gerektiğini, 84 gram azot atomu içeride bulunduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde oksijeni de 16 gram bölü mol olduğu için, yani 1 molü 16 gram olduğu için oksijen atomunun toplamda 9 mol oksijen atomu da 16'nın 9 katı olacaktır. Öyleyse toplamda 144 gram oksijen atomunun olacağını da rahatlıkla söyleyebilirim. 144 gram oksijen, 84 gram azot. Bunlardan meydana geliyor bu molekül. Peki kaç gram oluyor o zaman? Bunların toplamını yapacağım. İş bu kadar basite döndü artık. Azotla oksijenin kütlelerini toplarsam toplamda 228 gram olduğunu görebilirim. Kim 228 gram? 3 mol diazot trioksit molekülünün kütlesi Toplamda 228 gram diyeceğim yani. Burada bulduğum şey budur. Öyleyse bir molekülün kütlesini nasıl buluyorum ben? İçerisindeki atomların toplam mol miktarlarından, onların verilen nükleon sayılarından toplayabilirim. Yani bu şekilde yapabilirim. Aslında tanecik ilişkisinde sıkla yaptığım bu pratiği, yani belirli bir miktar molekülün içerisinde kaç tane ya da kaç mol atom bulunabileceğini defalarca bulmuştum. Şimdi de onları kütleleriyle çarparak toplam kütlelerini buluyorum. Bunu konu anlatım videomuzda daha da basitleştirmeyi başarmıştık ve demiştik ki kısaca mol kütle ilişkisi bu şekilde kurulabilir. Yani N2O3 molekülü için N eşittir M bölü MA yazıyoruz. Peki buradakiler neyi ifade ediyor? Burada yazdığımız küçük n mol miktarını ifade ediyor. Buradaki MA 1 molünün kütlesini ifade ediyor. M de neyi ifade ediyor? O kadar miktarının kütlesi ne olur? Yani eğer biz bu maddenin 3 mol olduğunu buluyorsak 3 molü buraya yazacağız. MA dediği şey neymiş? 1 molünün kütlesi. Eğer bu molekülün 1 molünün kütlesini hesaplar isem onu da buraya yazacağım. Dolayısıyla o yazdığım hesabı burada 3 ile çarparsam yine aynı 228 gram ifadesini bulmam gerekecekmiş. Bunu anlatıyor yani bu formülde bana. Geri geldiği zaman bunu da kullanırım. Ama ana prensip, ana mantık her şeyden önemli öğrenilmek için tabii ki. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Gelsin bakalım 18 gram hidrojen atomu içeren C3H8 molekülü kaç moldür ve kaç gramdır diye sorulmuş bana. Yani molekülün kaç mol olduğunu soruyor ama bana hidrojen atomu ile ilgili bir bilgi vermiş. Bunun için ne söylemiştik arkadaşlar? Bir gidişatımız vardı. Bakın bize hidrojen atomunun bilgisini vermiş. Burada hidrojen atomunun kütle bilgisini verdi. Ne dedi kütle için? 16 gram dedi. Peki biz buradan ne yapıyorduk? Hidrojen atomunun mol miktarına gidebiliriz diyorduk. Nasıl gideceğiz? Buradaki eşitliği kullanarak. Buradaki eşitlik ne diyor bana? Hidrojenin 1 molünün kütlesine bölersen 16 gramı hidrojenin kaç mol olduğunu bulursun. Yani 16 gramı kaça böl diyor? Hidrojenin mol kütlesine. Ne ki hidrojenin mol kütlesi? Hidrojenin mol kütlesi 1 gram bölü mol. Burada yazıyor işte. 1 molü 1 gramdır diyor. 1 molün kütlesi. O zaman buraya da 1 yazacağım. Bunu yazarak ne yaptık yani? Hidrojenin kaç mol olacağını bulduk. Bak ne iş verecek öğretmenim? Tabii ki şu işine yarayacak sevgili akıllı bıdık. Hidrojenin kaç mol olduğunu bulursan ki burada 16 mol hidrojen atomu olduğunu bulabiliyoruz artık. Bunun kaç mol olduğunu bulursam 16 mol hidrojen kaç mol C3H8 molekülünün içerisinde bulunabilir? Yani 16 mol hidrojen atomu varmış bunun içerisinde. Öyleyse bu molekül kaç moldür? 1 molün içerisinde 8 mol bulunuyorsa hidrojen atomu, 2 molün içerisinde 16 mol bulunuyor olsa gerek değil midir yani? Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Öyleyse buradan anlıyorum ki C3H8 de 2 molmüş. 2 mol C3H8 molekülü varmış. Peki bununla ilgili ne söylüyor bana? Kaç moldür diyor. Yazdık. 2 moldür bu molekül. Gayet rahat. Kaç gramdır diyor. Nereye gideceğiz yani? Şurayı soruyor. C3H8'in kütlesini soruyor. Nasıl bulacağız? Yine M bölü MA. Buraya yazdık şurada. 2 molünü yazdık.
MA'sını bulalım bakalım C3H8'in. Kaç gram olduğunu ancak o sayede bulabilirim. Peki C3H8'in MA'sı ne demek? Şu ne demek? 1 molünün kütlesi. 1 molünün kütlesini nasıl bulacağım? 1 mol C3H8 molekülünde, bu molekülde kaç mol karbon atomu var? 3 mol karbon atomu var. Kaç mol hidrojen atomu var? 8 mol hidrojen atomu var. 3 mol karbon atomunun kütlesi toplam ne yapıyor? 1 molü 12 gramsa 3 molü 12 çarpı 3'ten 36 gramdır. Peki hidrojen için de aynısını yazmıyor muyuz? 1 molü 1 gram. Öyleyse 1 çarpı 8'den bu da 8 gram ediyor. İkisini toplarsak neymiş? 44 grammış. Ne bu 44 gram? Neyi buldum ben? C3H8'in 1 molünün kütlesini, yani C3H8'in MA'sını bulmuş oldum. Yerine yazarsam şuraya 44 olarak yazarsam bunu ne görüyorum? 44 çarpı 2'den M ne çıktı? 88 gram çıktı. İşte dediğimiz gibi ister mantığımızla ister bu gidişatı artık pekiştire pekiştire bu tip hesaplamaların altından kalkabiliriz. Öyleyse geçiyorum hemen bir başka soruya. Gelsin bakalım. O yıldızlı soru. 0,2 mol X2Y A bileşiğinde toplam 1 mol atom bulunuyor ise A sayısı kaçtır? Ya ne kadar kolay bir soru aslında değil mi? X2 YA bileşiği 0,2 molmuş. Eğer öyleyse bu bileşikte atom sayısına bakalım. 0,2 çarpı 2'den 0,4 mol X atomu var. Peki Y atomuna bakalım. Y atomunun miktarı ne kadar? 0,2 çarpı A'dan 0,2 çarpı A kadar Y atomu var bu molekülün içerisinde. 0,2 mol molekülün içerisinde tabii ki. Eğer bu ikisinin toplamı 1 mol ise bak ne diyor? Bileşiğinde toplam 1 mol atom bulunuyor. Yani 0,4 mol artı 0,2 çarpı A eşittir 1'miş. O zaman A kaçtır? Çok basit değil mi? 0,4 artı 0,2 çarpı A eşittir 1 diyor. Öyleyse 0,2 çarpı A eşittir 0,6 ediyor. Eğer öyleyse A eşittir 3 etmiyor mu? Yani 0,6'yı 0,2'ye böldük. Öyleyse A değeri 3'tür. Yani bu bileşiğin formülü X2Y3'tür. Hemen geçiyorum bir başka soruya. Gelsin bakalım. 1,6 mol atom içeren sodyum fosfat bileşiği ile ilgili bakın iyonik bir bileşik verdi bana ve bunun toplamda 1,6 mol atom içerdiğini söylüyor. Bakın bileşik 1,6 mol değil. İçerdiği atom miktarı 1,6 mol. Eğer öyleyse bu bileşik kaç moldür? Önce onu bulmam lazım değil mi? Çünkü bileşiğin içerisindeki kütleyi veya başka miktarları ifade olarak vermiş. Doğru mu yanlış mı onlara karar vereceğim. Eğer öyleyse hemen bakalım 1,6 mol atom içeren sodyum fosfat kaç moldür? Sodyum fosfatın 1 molü normalde bakalım şöyle yazalım. 1 mol olsaydı bu arkadaş ne kadar sodyum içerecekti? 3 mol sodyum. Kaç mol fosfor var? 1 mol fosfor. Toplamda 4 mol de oksijen var. Bunları toplarsam bu arkadaş 1 mol Na3PO4 dediğimiz sodyum fosfat bileşiğinde 8 mol atom varsa kaç mol bu bileşikte 1.6 mol atom bulunur? Bunu aslında soruyoruz değil mi? Bu sorunun cevabı ne çıkıyor? 1.6 bölü 8'den 0,2 mol çıkıyor. Yani bu bileşik aslında 0,2 molmuş ki bileşikte toplamda 1.6 mol atom bulunmuş. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki artık şu cevabı verdik. Bileşiğimiz 0,2 mol. Peki 0,2 mol bileşik kaç gramdır? Bakın N eşittir M bölü MA'yı çalıştıracağız. Bu ilişkiyi öğrendik artık. N yerine ne yazıyoruz burada? 0,2. Çünkü molünü buldum bu bileşiğin. Bu bileşiğin bakın MA'sını da vermiş. Tek tek atom kütlelerini verip beni uğraştırmamış. 1 molünün kütlesi 164 grammış. 0,2 eşittir. MA yerine 164'ü zaten soru bana vermiş. Burası MA'sı yani 1 molünün kütlesi. M'i soruyor bana. Bakalım 82 gram mı? Çarptık bunları birbiriyle ne çıkacak? 82 gram mı çıkacak? Tabii ki hayır, 82 gram çıkmıyor. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Hemen bakıyorum ikinci öncüle 0,8 mol oksijen atomu içerir diyor. Bakıyorum zaten bileşik 0,2 molmuş. Bu bileşik 0,2 molken her bir bileşikte 4 oksijen varsa 0,2 molün 4 katı olacağından 0,8 mol oksijen atomu içerecektir değil mi? 0,2 Na3PO4. Ne yapıyorduk? Bunları atıyorduk birbirlerinin üzerine. 0,2 ile 4 çarparsan 0,8 mol oksijen atomu içerir. Bu doğrudur. Bileşik 0,2 moldür. Zaten bulduk. 2 ve 3 dedik. Geçiyoruz bu soruyu da. Gayet güzel ilerliyorum. Haydi bakalım. Bu soruda da 2 mol amonyak bileşiği 34 gram olduğuna göre bu verdiğimiz yargılardan hangileri doğrudur demiş ve azot atomunun atom ağırlığını vermiş yani. Bu ne anlama geliyordu? Tekrar ediyorum. 1 mol azot 14 gram demek oluyordu bu. Öyleyse okuyalım bakalım ne demişler bize? Amonyak bileşiğinin mol kütlesi 17 gramdır diyor. Doğru mu yanlış mı? Nasıl karar vereceğim? Tabii ki mol kütle ilişkisini kullanarak artık bakın bu ilişkiyi hızla kullanmayı öğrenmeliyim. Amonyak molekülü için kaç moldür demiş? 2 moldür. Öyleyse onu nereye yazacağım? Burada N diye gördüğümüz yere. O zaman amonyak için hesaplama yapıyorum. Bu arkadaşımızın 2 molü 34 grammış. Bakın 34 gramı nereye yazdım? Kütlesi olduğu için M yerine yazdım. Yani yukarıya. MA dediğimiz ne? 1 molünün kütlesi, yani mol kütlesi kimin? Tabii ki molünü merak ettiğim, molünü hesapladığım bileşiğin. Yani her zaman için kimin molünü hesaplarsam onun mol ağırlığını yazdığım bir şey. Eğer öyleyse buradaki MA'nın ne olduğunu bulursam bu MA'nın değeri 17 midir değil midir bakalım. Mol kütlesi 17 mi değil mi bulacağız. Nasıl bulacağız? Eğer böyleyse burası MA eşittir 34 bölü 2 olacaktır. Dolayısıyla MA eşittir 17 gram bölü moldür. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Öyleyse birinci önerme doğru. Geçtim ikinci önermeye. 1 mol amonyak bileşiğinde toplam 3 mol atom bulunur diyor. Bakalım öyle mi? 1 mol amonyak bileşiğinde zaten 1 mol azot bulunacağını rahatlıkla söyleriz. Başka ne var?
Yanında da hidrojen var. Ne kadar? 3. O zaman 1 molde 3 mol hidrojen olacaktır. 3 molde hidrojene bakarsam burada toplamda 4 mol atom var. O zaman 3 mol atom vardır ifadesi yanlış olacak. Hadi oradan beni kandıramazsın. Çalıştım ben bu konuya. Hazırım bu tip sorulara. Geçtim 3. önermeye. 0,2 mol amonyak bileşiğinde 2,8 gram azot atomu bulunur diyor. Bakalım öyle mi değil mi? Eğer azotun kaç gram bulunduğunu merak ediyorsam öncelikle dikkat edin, azotun kaç mol olduğunu hesaplamam lazım. Çünkü burada verdiği miktar bileşiğin mol miktarı. Ama şu konuda şanslıyım. Daha önce buna benzer pratikler yaptım. O yüzden 0,2 mol amonyak bileşiğinde kaç mol azot bulunabileceğini rahatlıkla 0,2'yi azotun bileşik içerisindeki görünmeyen katsayısı olan 1 ile çarparak 0,2 çarpı 1'den 0,2 mol azot atomu bulunduğunu anlayabilirim. Şimdi bakalım 0,2 mol bileşikte 0,2 mol azot atomu bulunur. Peki 0,2 mol azot atomu 2,8 gram mıdır? Nereden bulacağız? Yine eşitliği çalıştıralım bakalım. Kaç mol dedik? 0,2 dedik. Bu sefer azot için hesaplıyorum. 0,2 eşittir. Bu sefer yukarıyı kütlesini hesap edeceğim. Bakalım 2,8 gram mı çıkacak? MA'sına ne yazacağım peki yine? Buradaki 17'yi mi yazacağım? Aman diyeyim ha, dikkat edin. Burada azotun mol ağırlığını yazmam gerekiyor. Çünkü azotun molünü hesaplıyorum. Azotun mol ağırlığı nedir? 14'tür, soru bana vermiş. 14 gram bölü moldür azotun mol ağırlığı. Öyleyse buradan M ne çıkacak? M eşittir 2,8 gram çıkacak. Gram azot atomu tabii ki. Eğer öyleyse bu sorunun cevabının 1 ve 3 olması gerektiğini rahatlıkla görüyorum. Ve senden kurtuluyorum güzel soru. Kuş yapıp uçuralım bakalım şunu. Ve geldik şimdi hocanın yıldız koyduğu bir soruya. Bakalım yıldızı hak ediyor musun soru. Diyor ki bana 0,2 mol XY3 molekülü 3,4 gram sevgili hocam. Teşekkür ederim. Devam edelim. 0,1 mol X2Y4 molekülü de 3,2 gramdır. Öyleyse X ve Y elementlerinin mol kütleleri kaç gramdır? Bunu hesapla bana diyor. Yine nereden hesaplayacağım? Bakın mol var, kütle var. Molün kütle ilişkisinden tabii ki. Hemen XY3'ün molün kütle ilişkisine göre mol ağırlığının ne olduğunu söylesin şu eşitlik. Nasıl söyleyecek bana bunu? Mol ağırlığı payda da olacak. Kütlesini biliyorsam, mol miktarını biliyorsam mol ağırlığını bulmuş olacağım. Peki bu arkadaşın mol ağırlığı normalde nedir XY3 bileşiğinin? Bu bileşiği nasıl yazacağız? Mol ağırlığı için X artı 3Y yazmam gerekmez mi? Çünkü 3 tane Y atom var burada. Bir tane de X atom var. Öyleyse bu bileşiğin her bir molünde 1 mol X atomu, 3 mol Y atomu olacak ve onların gramlarını toplayacağım. Az önce amonyakta yaptığım gibi. Kaç molmuş bu arkadaş? 0,2 molmuş. Peki 0,2 eşittir. Görüyorsanız ne yaptım burada? N yerine 0,2 yazdım.
MA yerine de atomları yazdım. Onların ağırlıklarını bilseydim ağırlıkları cinsinden yazıp MA'yı zaten bulacaktım. Hikayemiz de bu X ve Y'yi bulmak. Kütlesi neymiş bunun? 3.4 gram diyor. Yazalım bakalım öyleyse. 3.4 gram. Bu durumda X artı 3Y 17 gram olarak karşıma çıktı. Bir de X2Y4 bileşiği üzerinden hesap yapalım bakalım. Onun mol miktarı neymiş? 0,1 mol. Kütlesi neymiş? 3.2 gram. Aslında bunu rahatlıkla görebilirim. Eğer 0,1 molü 3.2 gramsa 1 molü 32 gramdır. Yani onar kat. Ama yine de eşitliği önüme koyayım, bir yazayım. N eşittir M bölü MA. Bu sefer MA yerine ne yazmam gerekecek? Tabii ki X2Y4 bileşiğinin MA'sını yazacağım. Bunun için ne yapmam lazım? 2x artı 4y şeklinde yazmam gerekiyor. Çünkü bu bileşiğin x ve y değerlerini bilseydim eğer, yani bu arkadaşların mol kütlelerini bilseydim 2 tane x 4 tane y alacaktım burada, öyle değil mi? Peki MA'sını 2x artı 4y olarak yazdık. Bunun molü neydi? 0,1 moldü. Neye eşitti 0,1 molü? 3.2 grama eşitti. Eğer öyleyse buradan şunu görebiliyorum. 2x artı 4y de 32 gram olarak belli etti kendini. Artık işim gitgide kolaylaşıyor. Bakın iki tane denklem var ve iki bilinmeyenli denklemle rahatlıkla çözebilirim. Mesela şunun yarısını alsam ne olur? X artı 2y eşittir 16 gram olmaz mı? Bunun yarısını almış oldum. Bakın şunu 1 bölü 2'sini aldım. Yukarıda da x artı 3y'nin 17 gram olduğunu biliyorum. Bakın dikkatli olun şu anda. X'ler aynı. Y bir tane azaldığında 1 gram azalmış burası da. Öyleyse Y nedir? 1 gramdır değil mi? Y'nin 1 molü 1 gramdır. Buradan bunu anlarım. Y 1 gramsa da X'in de 14 olduğunu rahatlıkla bulur. Edirne der geçerim. Öyleyse yolculuğuma devam edeyim. Bir başka sorum gelsin. Bu sefer çift yıldızlı uzman sorusu diyor. Bakalım hakkını verebilecek mi uzman sorusu olmanın? X2O3 bileşiğinin kütlece %30'u oksijen olduğuna göre X'in atom kütlesi kaç AKB'dir diye sormuş. Aslında çok böyle ürkütücü gibi görünüyor ama ne kadar kolay bir soru olduğunu gel birlikte inceleyelim. Soru bana ne bilgiler vermiş? X2O3 bileşiğinin kütlece %30'u oksijen diyor. Bu ne demek? Oksijenin içeride bulunduğu toplam kütlenin bileşiğin kütlesine oranı X2O3 bileşiğinin kütlesine oranı ne olmuş? 3 bölü 10 demekmiş ya da işte 30 bölü 100 yazabiliriz. Peki bileşiğin içerisinde oksijenin kütlesini nasıl yazacağım? Burada görünüyor değil mi? 3 tane oksijen varsa bileşiğin içerisinde 3 çarpı 16'dan burayı yazabilirim değil mi? Burayı gösteriyoruz. 3 çarpı 16 burası. Peki bileşiğin kütlesini nasıl yazacağız? Bileşiğin kütlesini de yazalım. 2 tane X var bileşikte. 3 çarpı 16 olan değil mi? Toplam 48 olan 3 tane de oksijen var. Bunların oranı neymiş yani? 3 bölü 10 diyor bana. Bakın oksijenin bileşikteki kütlesini bileşiğin toplam kütlesine oranının 3 bölü 10 olduğu bilgisini kullandım. Ve oksijenin Atom ağırlığının 16 olması sebebiyle oksijen gördüğüm yerlere 16 yazdım. Kütlesini hesaplıyorum çünkü. Mesele bu kadar basit. Bakın çıktı bile. Eğer burada bir sadeleştirme yaparsam şu 3'ler gider. Burası 1 bölü 10 kalır. Bakalım ne kaldı elimizde? 16 bölü 2x artı 48 eşittir 1 bölü 10 kalmadı mı? Yani burası 16 ise eğer burasının da 160 olması gerekiyor. 16'nın 10 katı olması gerekiyor. Yani 2x artı 48 eşittir 160 çıktı. Buradan 2x eşittir 112 çıkar. X de eşittir 56 çıkar. Gayet kolaymış. Demek ki x'in atom ağırlığı 56'ymış. Öyle ki eğer buraya 56'yı yazarsak oksijenin bileşiğin kütlesine oranının 3 bölü 10 yani %30 olduğunu bulabilirmişim. Gayet basit bir soruymuş. Hiç de uzman sorusu gibi görünmüyor. Tebrikler sevgili dostum. Molün kütleyle ilişkisinden öğrendiklerine çözebileceğin soruları tamamladın aslında. Sıradaki hedefimiz molün hacim hesaplamaları, molün hacimle ilişkisi. Her zaman için fiziksel aktivitelerine ve kültür sanat faaliyetlerine de vakit ayırmayı unutma. Ayrıca kanala abone olup konulara böyle biraz yorum atsan ve beğeni atsan da hiç fena olmaz. Soracağım bir şey olursa Artınet her zaman yanında. Görüşmek üzere.